Yıl bin dokuz yüz altmış. Arif, dört çocuklu bir ailenin en küçük çocuğu olarak bin dokuz yüz altmış sonbaharında Tekirdağ'da dünyaya geldi. Babası berber, annesi ev hanımıydı. Arif'in kendisinden büyük bir abisi ve iki ablası vardı. Küçük yaştan itibaren sert mizacı ve aykırı fikirleriyle dikkat çeken Arif, mahalle sakinleri tarafından oldukça seviliyor ve arkadaşları arasında sözü dinleniyordu. Yaz tatillerinde babasının berber dükkanında yardım ediyor, sonraki yıllarda elektrikçi çıraklığı yapıyordu. on altı on yedi yaşlarına geldiğinde, babasının Milli Selamet Partisi'ndeki aktif siyasetinden de etkilenerek, ülkücü camianın içinde yer almaya başladı. bin dokuz yüz seksenlerin arifesinde, sokak hareketlerinin arttığı bir dönemde, Arif'in ismi sık sık gündeme geliyordu. O yıllarda, Çarşı Polis Karakolu'nda görev yapan Muzaffer isimli bir başkomiser, Arif ile yaşadığı bir hatırayı şöyle anlatıyor. Bir sokakta sağcılar, başka bir sokakta solcular, duvarlara yazılar yazıp kaçıyordu. Yakalayabildiklerimize işlem yapıyorduk. Yakalayamadıklarımız için Arif'in evinin kapısını çalıyorduk. Kapıyı açan Arif'e, falanca sokakta duvara yazı yazılmış. Kim yapmış olabilir, bize söyle derdik. Arif ise, ben yazdım. Annem babam sofrada. Babamın iznini alıp geleyim. Az bekleyin der, sonra giyinip bizimle gelirdi. Karda kışta, sokaklarda kayarak polis karakoluna geldiğimizi ve Arif'e işlem yaptığımızı hiç unutmam. Bir defasında, Arif, seni severiz. Bu yazıları senin yazmadığını biliyoruz. Neden bize isim vermiyorsun, diye sormuştum. Arif de, on beş on altı yaşındaki çocukları, karakolun dondurucu soğuğunda dövmenize izin verip, onları, bu devlete düşman etmemi mi istiyorsunuz, demişti. Bu sözlerini hiç unutmuyorum. Arif'in bir de, sevdiği vardı. Askerden sonra yuva kurma planı yapan genç aşıklar, buluştukları kısıtlı zamanlarda ve birbirlerine yazdıkları mektuplarda, gelecek planları yapıyordu. Zaman geçti ve Arif'e askerlik celbi geldi. bin dokuz yüz seksen yılında askere giden Arif, Acemi Birliği'nin ardından Kırıkkale'deki Usta Birliği'ne katıldı.
Uzun boyu ve fiziğinin uygun olması nedeniyle tören mangasına seçildi. Askerliğini bitirmek üzere gün sayarken, ailesi ve sevdiğiyle sürekli mektuplaşıyor, mektuplarının son satırlarında duyduğu hasreti kaleme alıyordu.
Askerlik yarı oldu sayılır. İzinler henüz kesinleşmedi. Ama tahminim Temmuz, Ağustos'tan önce de gelemem. Bu da fena sayılmaz. Tam yaz mevsimi. Hem bol zaman. Size de yardımcı olurum babacığım. Biliyorum yalnız zor olur. Yoruluyorsun. Ama sen askerliği benden çok seviyorsun. Bu da bir ibadettir bizim için. Zaten bizler askerliği ibadet olarak kabul eder ve öyle yaparız. Anneciğim, babacığım, tekrar ediyorum. Beni hiç düşünmeyin. Çok rahat ve iyiyim. Satırlarıma son verirken, hasretle ellerinizden öper, çok çok selam eder. Sağlık, neşe ve mutluluklar dilerim.
Günlerden bir gün, yağmurlu bir akşamda, Arif, diğer arkadaşlarıyla birlikte Er Gazinosu'nda oturmuş, akşam oynanacak Beşiktaş maçını bekliyordu. Komutanların da maçı izlemek üzere geldiği gazinoda, tüm askerler, heyecanla televizyon karşısında takımlarını destekliyordu. Bu esnada, birden elektrikler kesildi. Bir komutanı, Arif'e dönerek, "Arif, sen elektrikçisin. Bir bak bakalım elektrikler neden kesilmiş," dedi. Arif, "Emredersiniz komutanım," diyerek, yakın arkadaşıyla birlikte Er Gazinosu'ndan çıktı. Sağanak yağmur altında, ellerindeki fenerlerle elektrik panosuna kadar giden Arif ve arkadaşı, burada kontrolleri yaptıktan sonra, Arif, "Ben trafoya çıkacağım," diyerek demir direğe tırmandı. Arkadaşının engelleme çabasına rağmen yukarıdan müdahale gerektiğini söyleyen Arif, direğin tepesinde bir süre hatları kontrol etti. Bu esnada kesilen elektriğin aniden gelmesiyle birlikte, Arif akıma kapıldı. Elektrik akımının dizlerini parçalayarak vücudundan çıkmasıyla birlikte, Arif, aşağıda bekleyen arkadaşının kucağına düştü. Ağır yaralı olarak düşen Arif, birkaç dakika içinde can verdi.
Kara haber, memleketine tez ulaştı. Arif'in ölüm haberi, Kırıkkale'deki birliğinden Tekirdağ Asker Alma Şube Başkanlığı'na, oradan polis karakoluna ve evine gelen polisler tarafından ailesine iletildi. Tezkeresine kırk iki gün kala, yirmi yaşındaki evlatlarını kaybeden anne ve baba feryat ediyordu. Baba Salim, kara haberi alır almaz, şehirde camcılık yapan Nail isimli komşularının açık kasa kamyonetiyle yola koyuldu. Ertesi sabah Kırıkkale'ye varan babaya, Arif'in cenazesi, Türk bayrağına sarılı tabut içinde teslim edildi. Babasının isteğine rağmen, oğlu son bir kez de olsa kendisine gösterilmedi. Görmeniz uygun değil denilerek, tabutun kesinlikle açılmaması tembihlendi. Tabutu, kamyonete yükleyen Baba Salim ve arkadaşı Nail, Kırıkkale'den Tekirdağ'a döndüler. Arif'in doğup büyüdüğü mahallede yas hakimdi. Tatavla olarak bilinen mahallelerinin başında, Türk bayraklı tabut yüklü kamyonet görününce, mahallede feryat figan herkes ağlamaya başladı. Anne, baba, kardeşler, komşular, gençler derken, herkes tabutuna sarılıp ağlıyordu Arif'in. Bir de, Arif'in sevdiği kız. Evinde helallik alındıktan sonra, asker Arif'in tabutu, yıllar önce göçüp yerleştikleri Tekirdağ'ın Banarlı köyünde toprağa verilmek üzere yeniden kamyonete yüklendi. Ve tam o anda, yüzlerce kilometre yoldan gelmiş tabuttan, ilk kez, Arif'in kanlarının yere damladığı görüldü. Arif, toprağa verildi. Evinde ve mezarı başında günlerce Kur'an-ı Kerim okundu. Yüzlerce kişi taziyeye geldi. Bu ziyaretçilerden biri, Baba Salim'e, "Salim amca, acınız çok büyük. Belki sırası değil ama Arif şehit düşmüştür. Silah altında, komutanının emriyle bir görevin ifası sırasında ölmüştür. Bununla ilgili devlete müracaat edip evladına şehitlik unvanı verilmesini sağlamalısın," dedi. Babası ise, "Ben devletimden bir şey istemem. Vatan sağ olsun. Şehadetini Allah kabul etsin," diyerek konuyu kapattı.
Anne, genç yaşta oğlunu kaybetmenin acısıyla migren hastası oldu. Arif'in sevdiği ve evlilik hayalleri kurduğu kız, yıllar sonra ailesinin uygun gördüğü bir gençle, oğlumuz olursa ve adını Arif koymama izin vereceksen evlenelim şartıyla evlendi. Arif'in elektrik akımına kapılıp, kucağına düştüğü arkadaşı, uzun süre ruhsal tedavi gördü. Şiddetli migren atakları nedeniyle yıllarca tedavi gören anneye, ilerleyen yaşında Alzheimer teşhisi kondu.
Arif nerede anne?
Arif mi?
He.
Ha, burada, burada.
Burada mı?
Aha.
Ay ben kıyamam.
iki bin yedi yılında eşini kaybeden Nefise teyze, vefat ettiği iki bin yirmi iki yılına kadar kızının yanında yaşadı. Hastalığının dördüncü evresinde olduğu bir dönemde, çocuklarını, torunlarını ve hatta kendisini, aynada dahi tanımayan Nefise teyzenin, şehadetinden tam otuz dokuz yıl sonra, ilk kez fotoğraflarını gördüğü oğlu Arif'i tanıyarak, içim yanıyor demesi, yıllar önce yaşadığı acının hala taze olduğunu gözler önüne serdi.
Yavrum, yavrum.
Bak burada asker resmi, silah var elinde.
Ay, maşallah kaç tane. <laughs> Ay giller, ah evler, ah evler, ah evler, evler.
Maşallah değil mi?
İçi yanıyor ama.
Ay yanmasın annem.
Nefise teyze, acı tatlı hatıralarıyla yaşadığı bu dünyaya, doksan altı yaşında veda etti. Allah, cennetinde oğluna kavuştursun. Onları rahmetle anıyoruz.